Geçmişte payitahtı sallamış, önümüzdeki haftalarda da Payitaht Abdülhamid dizisini sallayacak olan aşk hikayesi bu videomuzun konusu. Hatice Sultan evlenmek istediğini Abdülhamit Han'a bildirir ve otuz bir yaşındayken Yıldız Sarayı'na getirtilir. Tam da bu tarihlerde bin sekiz yüz doksan sekiz yıllarında Abdülhamit Han'ın kerimeleri Naime Sultan ile Gazi Osman Paşa'nın oğlu Kemalettin Paşa arasında izdivaç Yıldız Sarayı'nda gerçekleşecektir. Hatice Sultan ise bin dokuz yüz bir yılında Ali Vasfı Bey ile evlenip amcasının düğün hediyesi olan Ortaköy'deki yalıya yerleşecektir. Hatice Sultan ise biraz doyumsuzluktan ve biraz da babasının tahtta olma isteğini bir hırs haline çevirmesinden dolayı bu mutlu ailenin arasına bin dokuz yüz dört yılında girecektir. Hatice Sultan bir çocuğu olduğu halde Kemalettin Paşa ile mektupla aşk yaşayacaktır. Naime Sultan bu çirkin hadisenin üzerine Kemalettin Paşa'yı boşar ve Kemalettin Paşa Bursa'ya sürgüne gönderilir. Daha sonra Naime Sultan Celalettin Paşa ile evlenir. O zor günlerde, sürgün günlerinde eşi hep yanındadır, mutlu bir aile olarak devam ederler. Hatice Sultan ise ikinci eşi olan Rauf Paşa ile de Birinci Dünya Savaşı sıralarında boşanır ve bin dokuz yüz yirmi dört yılında Beyrut'a sürgüne gönderilir. bin dokuz yüz otuz sekiz yılında ise tek başına yokluk içerisinde can verir. Naime Sultan'ın imtihan sonrası mutluluğu ve Hatice Sultan'ın ise ihanet sonrası hüznü ve azap dolu hayatı bize şunu anlatır. Sadakatin sonu mutluluktur, ihanetin sonu ise ebedi hüzündür. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Hayırlı günler dilerim.